Hadi daha hızlı, daha hızlı. Bu aşk yuvası ivedilikle bitecek, işte o kadar. Yoksa yemek falan yok.
Ben çok yoruldum, azıcık mola vereceğim.
Yok ya. Senin de ayrıcalığın var koçum. Haydi işine dön, haydi.
Kızlar, siz bu gaddara nasıl dayanıyorsunuz ya? Bu manyak gibi bir şey bu. Bu nedir ya?
Şimdi anladın mı ne çektiğimizi baboş?
Uyuyan gardiyanı uyandırdın Dad.
Sizi duyuyorum. Beceriksizler. Bu yaptığınız hata yüzünden tam olarak üç saat fazladan mesai yapacaksınız.
Hadi oradan be. Bu iş yerinde grev var. Grev yapıyoruz biz. Aha bu gözcüm, aha bu da sözcüm, aha bu da halayımız. Yeli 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 ya leli ya. O Karadeniz. Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençelerin de yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içerik sevdalıkta.
Şov bitti. Herkes işinin başına, haydi.
Anam! Kızlar, ne ara geldiniz siz?
Ah mavişim, şantiyemin gülü.
Hoş geldiniz kurtarıcım. Ah, Hızır gibi yetiştin Yıldız anne.
İyi ama aa, sizin bu kılığınız ne?
Biz sizin saadet yuvanızı bitirmek için geldik ama görünen o ki burada tek çabalayan kişi benim.
Yalan söylüyor.
Oy benim canım, oy benim canım. Kızlar bak gözlerime inanamıyorum ha. Siz babanıza yardım etmeye mi geldiniz ha buraya?
Hayır, sana yardım ediyoruz Yıldız anne. Bir an önce bu eve girebilmen için çalışıyoruz.
İyi, Kuzey niye öyle bakıyorsun? Al, al, al şu elimdekini al. Kızlar açdır. Ben gideyim restorana. Hemen onlara da bir şey hazırlayıp geri geleyim.
Ay bir dakika. Kızım al şunu götür oraya. Nereye gidiyorsun ya? Gitme. Dur azıcık daha. Seyredem seni.
Ula kızlar aç, aç diyeyim.
Ben de sana acım, aç, aç. Şunun güzelliğine bak. Yeme de yanında yat.
Kuzey, kızların yanında doğru düzgün konuş. İyi, ben gideyim restorana. Bir şeyler hazırlayıp göndereyim size.
Hayır, hayır. Yıldız mam gitme. Gitme, bizim sana ihtiyacımız var.
Uy, Yıldız abla biraz daha kal. Bunlar beni dışlıyor çünkü.
Yıldız mam.
Bu onlara son sarılışın olacak Yıldız.
Oy Allah'ım, Allah'ım, oy Allah'ım. İyi tamam tamam kız dur. Aa, ben gideyim bak restorana bir şeyler hazırlayıp size göndereyim tamam mı? Geleceğim hemen geri.
Ya sen artık o restoranda çalışmasan nasıl olur Mavişim? Gel burada evinin şantiyesinin şefi ol. Amelen olayım yavrum.
Kuzey, karışma işime. Ben mutluyum ha restoranda çalışmaktan, mutluyum yani. Ben gidiyorum şimdi restoranda size yiyecek bir şeyler hazırlayacağım. Kendim gelemeyeceğim. Hikmet'le yollarım tamam mı? Haydi kolay gelsin. Haydi.
Sağ ol.
Tamam. Hadi işinizin başına sizi küçük tembel ameleler. Bıktık. Geçin. Burayı aşk yuvasına çevireceğiz.
Bağırma.
Çalış.
Kızım.
Ah! Gel beraber gezelim. Muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Kız sen oradan gizli gizli beni mi izliyorsun?
<laughs> Evet. Aşık Yıldız'ı izliyorum.
Çok mu belli oluyor ha oradan?
Yok canım. Alt tarafı yüzünde böyle güller açıyor. Kendi kendine kuzeye söylenmek yerine cıvıl cıvıl şarkılar söylüyorsun. Yani yok, hiç belli olmuyor. Mm-mm. <laughs>
Ee, öyle ama bir yanımda korkuyor vallahi Bahar. Ne bileyim ha böyle nazar değecek bir şey olacak da eski günlerimize döneceğiz diye çok korkuyorum vallahi.
Yıldız, bir rahat bırak kendini. Rahat.
Aa bunu ben de kendi kendime yaparım ha. Uy.
Hem bak bütün engeller de yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Ay şu sapık pislik belasından da kurtulduk mu? Oh mis, bundan iyisi Şam'da kayısı.
İnşallah Allah'ın izniyle şu manyaktan kurtulsak ben de rahatlayacağım.
Ay amin, amin.
Bulut arıyor. Efendim Bulut? E, neredesin ha? Kaç gündür sesin soluğun çıkmıyor ya.
Hiç iyi değilim Yıldız. Çok kötüyüm.
Ulan ne oldu? Sesin de kötü geliyor. Bana bak, yoksa o manyak bir şey mi yaptı yine?
Yok hayır. Çok hastayım. Bir bardak su bile içemiyorum. Her yerim ağrıyor.
He, e ama bir şeyler yiyip içmen lazım Bulut. Olmaz ki ha böyle nasıl iyileşeceksin?
Bir tas çorba yapan biri mi var sanki Yıldız? Yataktan bile çıkamıyorum. Nasıl çorba yapayım?
E, ben yaparım kankacığım, ben yaparım.
Yok canım, benim için işinden olma. <coughs> Toparlanırım ben.
E, yok ula yok. E, Bahar, bana bir saat izin verir misin?
Veririm tabii canım, git git.
Tamam. E, bana bak, ben geleceğim ha. Ne istiyorsun, ne çorbası istiyorsun? Ona göre söyle de gelirken malzemeleri alayım.
Pancar çorbası yapsan hiç fena olmaz.
Tamam olur. Ben malzemeleri alıp geliyorum, on dakikaya oradayım, haydi.
Gel aşkım.
Gelişin olacak ama maalesef, maalesef dönüşün olmayacak.